Rüyada lüks araba görmek. Bir kişinin rüyasında çok lüks bir araba görmesi aldığı kararlara yönelik uyarı mahiyeti taşımaktadır. Bu rüya kişiye son zamanlarda aldığın kimi kararlar yanlış, çevrendeki insanların eleştirilerini dikkate al. Eğer bu şekilde devam edersen ileride ciddi sıkıntılar yaşayabilirsin mesajı vermektedir. Rüyada kaza yapmış araba görmek. Rüyada kaza yapmış araba gören kişileri tedirgin eden bir rüya olmasına rağmen müsbet tabir edilir. Kişinin kendi arabasının kaza yaptığını görmesi miras yolu ile servet elde edeceğine yorumlanır. Eğer kaza yapan araç rüya sahibine ait değilse bu rüya kısa bir zaman içinde büyük miktarda nakit paraya kavuşulacağını ifade eder. Rüyada araba satın almak. Kişinin çok arzuladığı şeye kavuşmasıdır. Arzulanan bu şey maddi yaşamla ilgili olabileceği gibi özel yaşamda çok istenen bir şeyin gerçekleşmesi biçiminde de olabilir. Rüyada araba satmak. Bir kişinin düşmanından zarar görmesi veya düşmanı karşısında zayıf duruma düşmesidir. Rüyada araba satmanın bir diğer tabiri ise farkında olmadan başkasına zarar vermektir. Bu manada rüyada araba sattığını gören kişi akrabaları ile komşuları hakkında dikkatlice değerlendirmeler yapmalı ve zarar verdiği kişiler varsa bu hatasından bir an önce dönmelidir. Rüyada toplu taşıma aracı görmek. Otobüs, minibüs, taksi ve benzeri toplu taşıma araçlarından birini görmek, yaşamda önemli bir dönüm noktasının yaşanmak üzere olduğunu bildirmektedir. Kişi yeni bir karar alacak ve bu karar ile bundan sonraki tüm yaşamı yeni bir boyut kazanacaktır. Ancak bilinmelidir ki bu yenilik olumlu olabileceği gibi olumsuz da olabilir. Bu nedenle kişinin bu önemli dönemeçte iyi düşünüp taşınması ve zekasına güvendiği kişilere fikir danışması faydasına olacaktır. Rüyada kendisine araba çarptığını görmek.
Araba çarpma rüyalarında kişinin çarpmanın şiddetiyle uzağa savrulması ile arabanın altında kalması rüyanın tabirini tamamen değiştirmektedir. Rüyada arabanın kendisine çarpıp savurduğunu görmek, aile bireylerinden birisinin yaptığı büyük bir hatadan dolayı tüm ailenin huzursuz olması manasındadır. Eğer kişi arabanın kendisine çarptığını ve arabanın altında kaldığını görürse bu durum büyük miktarda servet sahibi olacağına işarettir. Rüyada araba kullandığını görmek. Rüyada araba kullandığını gören kişinin özel yaşamda mutlu olacağı ifade edilmektedir. Eğer kişi rüyasında uçak, gemi, tren gibi sürmesi uzmanlık gerektiren bir aracı kullandığını görürse kısa sürede zenginleşeceği tabiri yapılmaktadır. Rüyada arabasını çaldırmak. Büyük umutlarla girilen bir işte beklediğini bulamamak ve hayal kırıklığı yaşamaktır. Arabasını çaldıran kişinin başarısız olduğu işte daha fazla diretmemesi ve gerçekleri kabul ederek yeni alternatifler üzerinde düşünmesi daha mantıklı olacaktır. Rüyada araba kovalamak. Bir kişinin rüyada araba kovalaması yaşanacak maddi sıkıntılara işarettir. Arabaya yetişmek için gösterilen çaba yaşanacak sıkıntının büyüklüğünü göstermektedir. Kişi birkaç adımda kovaladığı arabaya yetişiyorsa kısa sürede sıkıntılarından kurtulabilecektir. Ancak arabayı yakalamak güç oluyorsa yaşanacak problemler rüya sahibinin canını ziyadesiyle sıkacaktır. Rüyada arabanın yandığını görmek. Kişiye aceleci davranmaması gerektiğini telkin eden bir rüyadır. Rüya sahibi son zamanlarda aceleci davrandığı için yanlış kararlar almaktadır. Bu rüya kişiye biraz daha sabırlı olması halinde yaşamının daha güzel olacağını beyan eden ilahi bir ikaz mahiyetindedir.